Kod Sende kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tabloda Rowspan ve Colspan'ı göreceğiz. Beraber yeni bir dosya açalım. Ve ders nokta H T M L koyuyorum adını. İçine giriyorum. Kod bloğumu getiriyorum. H T M L beşe basıyorum. İlk önce sıradan bir tablo oluşturalım. Tabloyu açıyorum ve kapatıyorum. İçine giriyorum şimdi. T R yazıyorum. T R'nin içine girip attığım T H'lar başlık oluyordu hatırlıyorsanız. T H üç tane atacağım. Benim için şu an üç tane sütun yeterli. Ürün yazıyorum. Gün yazıyorum. Ve stok yazıyorum. Şimdi T R etiketi açıyorum. Kapatıyorum. Birkaç tane T R açıp kapatacağım şimdi. Kapatıyorum. Gerekli olduğu takdirde tekrardan açacağım zaten. İlk T R'min içine giriyorum. Bir T D atıyorum. Ürüne kek yazıyorum. Dışına çıkıyorum. Yine bir T D atıyorum. Cumartesi yazıyorum. Diğer T D'me de var yazıyorum. Bunu aynen bu şekilde alacağım. Ve kopyalıyorum. Bu kısmını alıyorum. Diğer T R'lerim içine yerleştiriyorum arkadaşlar. Şu anlık dört tane bizim için yeterli bence. Şu T R'nin altına verelim. Kod görme açısından da kolaylık olsun. Biraz büyütelim. Şimdi şurayı pazar yapıyorum. Ve yok yazıyorum. Pazar yapıyor. Pardon, altı pazar yapacağım. Burayı şeker yapıyorum. Burayı şeker yapıyorum. Bu sefer de burayı yok yapalım. Farklılık olsun. İlk önce bir yandan görünüşünü görmek istiyorum. Yandan gördüğümde çizgileri olmayan basit gördüğümüz bir tablo. Tablomuza ilk önce şekil veriyorum. Bir border veriyorum. Border'ıma üç giriyorum. Giremedim, bir saniye. üç giriyorum. Hatırlıyorsunuz bir style veriyorduk. Style'la width veriyorum. İlk önce bir genişliği hallediyorum. Sonra da yüksekliği hallediyorum.
Şimdi tablom oluştu arkadaşlar ama sorun şu. Kek iki tane aynı ürün. Cumartesi pazar var yok. Yani burada bir satır fazlalığı var. Bir şey gözümü rahatsız ediyor ama ne? Şimdi colspan ve rowspan'larımız var. Peki bu colspan ve rowspan ne demek? Rowspan satır birleştiriyor. İlk önce bu rowspan giriyorum ve iki yazıyorum. Şu an görüntü bir tık bozacak, onu sıkıntı etmeyin. Görüntüsünün kaymasının sebebi şu. Şimdi sen keki birleştir dedin ama burada yine üç tane satır girdin. O zaman bu keki silersen diyor, ben de tablonun görünüşünü düzeltirim. Aynısı için aşağıya da gidiyorum. Çünkü şekerde de fark ettiyseniz aynı bilgi giriliyor. Buraya bir rowspan giriyorum. Bu rowspan'a da iki diyorum. Yine tablomun bir şekli bozuldu. İlk şekeri sildiğim zaman tekrardan tablom düzelecek. Peki hocam colspan'ı nerede kullanabilirim? Tabloya bir isim verelim mesela. Bir T R etiketi açıyorum buraya. Yine kapatıyorum. Ve bu T R'min içine giriyorum. Bir başlık atalım tabloya yine. Fazladan bir başlığımız olsun. T H atıyorum hemen. Ve genel gider tablosu yazıyorum. Şimdi ben bunun bu şekilde olmasını istemiyorum. Yani ürünün bu kadar genişlemesini istemiyorum. Peki bunu nasıl yapabilirim? Diyor ki o zaman sen de bana bir colspan ver. Colspan üç dersen ben üçünün başına geçerim. Yani üç tanelik birleştirme yaparım. Şimdi kısaca özetliyorum. O zaman rowspan benim satır birleştirmeme yarıyor ve buraya hangi değeri girersem o kadarlık bir satır birleştirmesi yapıyor. Colspan ise sütunları birleştiriyor arkadaşlar. Peki hocam, bu derste fazladan söyleyeceğim şu var. Style etiketinde genişlik ve yüksekliği veriyoruz. Peki bunu başka nasıl verebiliriz? Hemen bir onu söyleyeyim size. Width, height'i silelim. Şurayı bir silelim arkadaşlar. Sildikten sonra yapmam gereken tek şey cell padding vermek arkadaşlar. Cell padding mesela yüz diyorum. Mesela elli diyorum. Bu şekilde bunun büyüklüğünü ayarlıyor. Ben şu an yirmi beş diyeceğim. Cell spacing özelliğiyle de hücre arasında boşluk veriyorum arkadaşlar. Cell spacing yazıyorum. on veriyorum mesela. Hücrelerin arasında gördüğünüz gibi boşluk veriyorum. Arkadaşlar o zaman cell padding tablo içi boşluk vermeye yarıyor. Yani şu araları boşaltıyorum bu sayede. Bir style vermeme gerek kalmadı. Daha kısa yoldan halletmiş oldum. İşte width, height bunlarla uğraşmadım. Direkt cell spacing, cell padding dedim. Ve e, kelimeyle o çerçeve arasında bir boşluk bırakmasını sağladım. Fark ettiğiniz eşit boşluklar bıraktı. Tablom düzensiz durmuyor. Cell spacing ise hücre arasında boşluğu ayarlıyor arkadaşlar. Bunu biraz oynayayım. Şöyle görün. yirmi yazarsanız böyle, otuz yazarsanız böyle. Çerçevesini ayarlıyor. Boşluklarını ayarlıyor arkadaşlar. Benim bu ders için diyeceklerim bu kadar. Şunları özet olarak söyleyeyim. O şekilde bitirmek istiyorum. Rowspan ve Colspan'ı unutmayın arkadaşlar. Colspan'ı sütun birleştirmek için kullanıyorum. Rowspan'ı satır birleştirmek için kullanıyorum. Cells, e, cells padding kelimenin hücre ile arasındaki mesafeyi sağlarken cell spacing hücreler arasında boşluğu ayarlıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diyorum herkese.